Ay o ne pompon gibi.
Sahura kalkacağız, onu göstereceğim.
Ben sizi kaldırırken.
Sizi kaldırırken mi?
Evet. Çekerim telefonumda.
Uyumayacağız ki.
Aa evet. Şu an
Yazık kafana. Şu an.
Dersteyiz arkadaşlar. Geldiniz mi bir araya?
Geldim. Eğer bugün bu videoyu izlersen ne olur bana telefon al.
Ya.
Of! Baba. Babama sesleniyorum ya. Babacığım seni çok seviyorum ama bana ne olur telefon al. Hadi çek. Evet.
İşte gel.
İşte geliyor özel harekat.
Bakım yapacağım.
Ve ben yapmayacağım. Milyonlar. Milyonlar. Evet arkadaşlar, bunda cevap. İp mi? Ya ip mi o? Kameranın lensinin kapağı.
Bu ip değil mi?